Genel izleyici için uygundur.
Merhaba, bugün sizlere boyun fıtığından bahsedeceğim. Boynumuz vücudumuzun en hareketli organlarından birisidir. yedi tane omurdan ve bunların arasındaki disklerden oluşur. Günümüzde sabit ekrana bakmak, uzun süre sabit oturarak çalışmak, kontrolsüz ağır kaldırmak, stres gibi sebeplerden dolayı özellikle kas kökenli boyun ağrıları çok sıklıkla rastlanmaktadır. Bu kas kökenli boyun ağrıları çoğunlukla boyun fıtığıyla karışır. Oysa ki sadece istirahat ve ilaç tedavileriyle hızlı bir şekilde iyileşirler. Ancak omuz, kol, kürek kemiğine yayılan, ellerde uyuşmaya sebep olan, kollarda elektriklenmeye sebep olan, kuvvet kaybına sebep olan ağrılarda mutlaka boyun fıtığı akla gelmeli ve bu uzmana başvurulmalıdır. Uygun muayene ve görüntüleme yöntemleriyle boyun fıtığı tanısı konulduktan sonra basamaklı bir tedavi anlayışı uygulanır. İlk basamakta mutlaka istirahat ve uygun ilaç tedavileri başlanır. Eş zamanlı olarak da hastanın mutlaka altta yatan sebepleri, özellikle stres gibi, kilo gibi, uzun süre sabit bir noktaya bakma zorunluluğu gibi, ofis ortamındaki postürel bozukluklar gibi çözülmeye çalışılır. Tüm bu tedavilere rağmen rahatlamayan hastalarda fizyoterapi, manuel terapi gibi ikincil tedavi yöntemlerine geçilir. Daha sonra ağrıya sebep olan sinir köklerinde lazer tedavileri, radyofrekans ve ilaç uygulamaları yapılır. Tüm bunlara rağmen ağrıları azalmayan, sosyal hayatında bozulmaları olan, kuvvet kaybı olan hastalarda ise cerrahi son seçenektir. Cerrahide günümüzde mikro cerrahi uygulamalar en ön planda yapılmaktadır. Bunun için mikroskopla boynumuzun hemen önünden çok küçük bir kesiyle omurlarımıza ulaşır ve hastalıklı omuriliğimize bası yapan diskimizi yerinden çıkararak uygun hastalarda bu bölgeye hareketli disk protezi uygulamaları yaparız. Mikro cerrahi uygulaması sonrasında hasta saatler içerisinde ayağa kaldırılır ve çok hızlı bir şekilde taburcu edilir. Böylece sosyal hayatlarına ve iş yaşamlarına hızlı bir dönüş sağlanmış olur. Tedavi her aşamasında çok önemlidir ve geciktirilmesi durumunda kalıcı kuvvet kayıplarına ve iyileşme süresinin çok uzamasına sebep olabilir. O yüzden boyun fıtığı ihmal edilmemesi gereken bir hastalıktır. Hepinize sağlıklı günler dilerim.